Siz namuslusunuz, siz vatan hainisiniz, siz bebek katili yandaşısınız, siz münafıkların yandaşısınız, siz Amerikan köpeğisiniz, siz İsrail FETÖ'nün kavasısınız, siz Avrupa yanlısısınız, siz CHP kafirin yanlısınız. Yeter, yeter, yeter. Olan analarımıza oluyor, olan ablalarımıza oluyor, olan bebek katillere oluyor. Ne oldu bu Ukrayna? Şeker yok, dünya bugün seyirci kaldı. Nerede Ukrayna? Nerede Rusya? Nerede? Adalet diyorlardı. Nerede adalet? Nerede insan hakkı? İnsan hakkı, adalet Türkiye yok. Fakirlere yok. Kime var insan hakkı, adalet? FETÖ'ye var. Kime var? APO'ya var. Kime var? Esad'a var. Kime var? Sisi'ye var. Kime var? Kavat Komutan Libya var. Kime var? Her yanda kafira kim amıkmaya çalışırsa insan hakkı, adalet onlara var. Bu bebeklere insan hakkı, adalet yok. Bunlara adalet yok. Adalet kim Müslümanları katledilse onlara insan hakkı, adalet var. Bu yetimlere insan hakkı, adalet yok. Hey kalk be Avrupa! Hey kalk be Rusya! Hey kalk be Amerikan! Hey kalk be FETÖ! Hey kalk be APO! Hey kalk be Talabani! Hey kalk be Sisi! Hey kalk be Esad! Yeter bu çocuklar kanı hemen yeter. Bu çocuklar Allah'a yaratın. Sizin gibi kavatlar yaratmaz. Bunlar Allah'ın emrine gelirler, Allah'ın emrine giderler. Yeter! Bu çocukların bokunu yemeyin. Bu çocukların kanını emmeyin. Hey münafık oğlum münafıklar. Stokçuymuş. Diyor ki iki gün şeker, 50 iken 65-70 olmuş. Ey kavat stokçular. Hey namussuz stokçular. Stokçuymuş. Kadıkçı, kadıkçı. Bunlar kadıkçı. Türkiye'nin kadıkçılarıymış. Bunlar Türkiye'nin münafıklarıymış. Bunlar köpek.
Hadi 3 lira oldu, 3 lira oldu, 3 lira oldu.
Ben ona tuvalet masası diyorum.
Hadi 3 lira oldu, 3 lira oldu.
Ne diyor? HDP vekili ne diyor bayan? Benim PKK, PYD vermişim. Ay kavatın kızı. Elini kucağına ver kucağına. Elini kucağına ver kucağına. İYİ Parti Meral Akşener ne diyor? Cumhurbaşkanı İsrail Başbakan'a benzeti. İmamoğlu da İstanbul Fethi'ne benzeti. Ben de burada sesleniyorum. Ey FETÖ'nün kızı Meral Akşener, ben de seni İstanbul payı çalıştıran Manuke benzetiyorum. Onun kızı. Kahpenin kızı. Sen ya o altı, o beş altı partiye kuyruk sarısın. O kuyruğun git kucağına sana, kucağına. Kavatın kızı. FETÖ'nün kızı. 15 Temmuz'da bu altı parti neredeydi?
Geldi olay neredeler? Grup aynı. Kavatoğulları aynı. Fox TV'ye sesleniyorum. Bu Fox TV ne zaman 250 kardeş şehit etti söyledi. 2000 kardeş bir sakal ne zaman söyledi? Geldi olay ne zaman? Kim yıkıcıysa onlara destek verir Fox TV. Ne diyor? O kavatın kızı kastedi ne diyor? Cumhurbaşkanı da hakaret ediyor. Ne diyor? Cesur bir kadınmış. Devletimizi yıkanlar cesur yiğit. Söz götürücü insanda. Söz Müslümanların. Söz Kur'an'ın. Söz Peygamberimizin. Söz şehitlerin. Söz imanı olan anaların. Söz imanı olan babaların. Söz 3-5 sarhoşun, 3-5 bebek katilin, 3-5 teröristin, 3-5 FETÖ kavatın, 3-5 Apun yavşakları değil. Söz Müslümanlarındır. Kıbrıs Savaşı'na gittiğimiz zaman ne diyordur? Abdullah Papon, çekil yola çekil. Kıbrıs Türklerindir. Çekil köpekleri. Ey içimizdeki sarhoşlar, bardoşlar, tacizciler, Kur'an'a karşı, azana karşı olanlar, çekil kavatlar. Bu Türkiye Müslümanların sözü geçerli. Bu Türklerindir. Bu kasetçilerin değil. Bu tacizcilerinki değil. Bu biracilerinki değil. Bu bebek katili değil. Bu azana bayrağa karşı olan, Kur'an'a karşı olan, İmam Hatiplere karşı olanı değil. Bu Müslümanların. Bu Osmaniye Devleti'nindir. Türkiye'dir mi? Osmaniye Devleti'dir. Türkiye'dir mi? Karaman babalar. İYİ Parti Kavatoğlu ne diyor? Şehidin ailesine hakkına koyuyor. Ey İYİ Parti çatı altında duranlara sesleniyorum. Siz o şehidimize hakaret ettiniz. Binlerce Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda, Suriye'de, Irak'ta, Kıbrıs'ta binlerce şehitlerin sana teklif ediyorum. O lafları sana iade ediyorum. O İYİ Parti çatı altında duranlara bu lafları size iade ediyorum. Yeter! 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 Allah aşkına! Allah aşkına! Söz analarımız olsun. Söz ablalarımız olsun. Söz bebeklerimiz olsun. Bugün Irak'ta, Suriye'de binlerce bebek. Neredeler? 2 milyon çocuk kayıp. Organ mafyaları götürüp bunları, organları çalıp uçuruma atıyorlar. Yani bizim çocuklar da mı Suriye gibi olsun? Bizim çocuklar da Ukrayna gibi olsun. Bizim çocuklar da Filistin gibi olsun. Bizim çocuklar da Afgan gibi olsun. Ne diyor ki? Ama Bugün Diyarbakır analar 100 senedir yavruları bekliyor. Ey analar! Buradaki analara sesleniyorum. Sizin ciğerleri nasıl da o Diyarbakır analar da öyle. Analar, çocuklarımız Suriye gibi olmasın. Çocuklarımız Diyarbakır kafirler gibi olmasın. Biz Kürdistan'ız. Kürdistan değil. Biz Kürdüz. Biz Kürdistan değiliz. Kürdistan dedin mi? Ermenistan, Yunanistan, Fransızistan, Amerikanistan. Bunlar İsrail için çalışıyorlar. Kürdistan değil. Kürt bizim. Kıbrıs Savaşı'nda %98 Kürdüdük. Sanki bir ana bir babanın evlatlarıydık. Bugün çıkmışlar doğudaki Kürtler kaçırıyor. Neymiş? Kürdistan. Hey orospunun çocukları. Siz Kürdistan değil. Siz İsrail'den çalışırsınız. Siz Yunanistan gibi çalışırsınız. Siz Ermenistan'a çalışırsınız. Siz Amerika'ya çalışırsınız. Siz Kürtlere değil. O Kürtlerin 12 yaşındaki genç kızları dağa kaçırırsın. Ey kavatın oğulları! Bunun neresi Kürtçülük? Bunun neresi Kürt? Kürt değil. Kürt dedin mi? Kürt şerefli, namuslu insanlardır. Kürt, Kürt Kürt'ün kızını kaçıramaz. Bunlar Kürdistan dedin mi? Ermenistan. Bunlar Kürdistan dedin mi? İsrail'istan. Bunlar Kürdistan dedin mi? Yunanistan. Bunlar Kürdistan dedin mi? Amerikanistan, Fransistan. Teşekkür, var ol analar. Aman yavrularımız Suriye gibi olmasın. Analarımız Suriye gibi, Ukrayna gibi olmasın. Bak bugün dünya seyirci kalıyor Ukrayna. Ey Avrupa dedi. Avrupa, Avrupa kardeşi kardeşe kırandır. Amerikan kardeşi kardeşe kıran kafirdir. Amerikan Müslümanlara, fakirlere dost olamaz. Ya Bismillah ya Allah ya Rabbi. Oh. Ya Rabbi.
Ağzına sağlık.
Ya Rabbi. Elinizi ayağınızı öpeyim. Aman, aman tek yumruk olur.
Teşekkür. Aynen.
Bu tutukçular FETÖ'nün, APO'nun, Amerika'nın köpeği.
Aynen, aynen. Ha.
Ne oldu bu 2 senede? Zammu, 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 zammu. Biz küçük değiliz. 10 sene önce, 15 sene önce zaman ne geldi? Kuruş geldi. 50 kuruş, 30 kuruş. Bu ne oldu hemen? 2 gün içinde 50 liralık şeker 65 oluyor. Belki şimdi 70 de olmuştur.
Aynen.
Ay orospunun çocukları. Hey kavatın oğulları. Hey pingin oğulları. Sen çok koymuş. Kavatçılar. Namussuzlar. Şeker yok, yok.
Gel değil mi?
Böyle. Her şey yok. Bu.
İstiyor ki yazılmasını.
Tek beraber. Onlara kim? Beraber. Tamam, bu ne kadar? Çevre düzenlemesi. Yok, sağ olun. Bir şey çektim. Yok, sağ olun. Yürüyüş yapıyorum. Ne değilsin? İyi idare edin. Yok, sağ olun. Allah kolaylık versin. Sağ olun.
Ben seninle oturup şakalaşmadım ya. Ben seninle oturup muhabbetim yok.
Amca, 3 lira amca, 3 lira amca.
Mehmet bak hele oraya.
Haydi uyanık olun, haydi uyanık olun. 3 lira oldu.